<laughs> Tamam canım ciğerim. Allah Allah, düz hesap bir olsun. Seni mi kıracağım canım, maksat ayağınız alışsın. <laughs>
Kimi arıyorsun sen?
Alo, alo. Alo, tünele mi girdiniz? Sesiniz gelmiyor. Kapattı.
Kimdi o?
Sahne. Hı? Ünlü şarkıcı Meftun halkın arasına karışmış gördüğüm kadarıyla. Tipsiz.
Bak tipsiz mipsiz deme oğlum.
Kaşları unutma bari, şunu indir.
Kaşını konuşturma.
Levent Üsteğmen.
Kaza işte ya. Dirseğimin üzerine düştüm. Yok yok, iğneye falan gerek yok. Belki atıştan sonra.
Levent Üsteğmen'i gördün mü?
Görmemek mümkün mü?
Öyle değil lan, duydun mu?
Duydum, şınav dedi.
Geri zekalı, onu demiyorum. Duymadın mı? Kolumun üstüne düştüm. Ağrıyor dedi. İğne dedi. Baba.
Ne var bunda?
Ne demek ne var bunda? Şimdi Levent Üsteğmen Amerikalı Johnny ile kapışmayacaklar mı atışta? Levent Üsteğmen'in kolu sakat olduğu için hedefi bulması zaten mucize. Buna göre Amerikalı Johnny kazanacak.
Bak, sen yine bir tilkilik peşindesin.
Ne alakası var? Sen beni yanlış bellemişsin. Ben insaniyet namına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sadece Tosun kardeşimi düşünüyorum.
Ha, Tosun için. Bak bunun altından bir şey çıkarsa bu sefer kesin öldürürüm seni.
Bir daha menajerlik yüzü görmeyeyim ki sadece Tosun kardeşimi düşünüyorum. Allah seni inandırsın. Dün gece Tosun kardeşimi düşünmekten gözüme bir gram uyku girmedi şerefsizim. Hadi, hadi oyalanmayalım. İş bölümü yapıyoruz. Sen 3. bölüye gidiyorsun, ben kantine gidiyorum, bahisleri açıyoruz. Tamam mı aslanım?
Tamam.
Öpme ya. Tosun için, Tosun için. Evet. Hadi yürü, hadi.
Anladım. Peki Erin annesini alıp jandarma karakoluna getirir misiniz?
Komutanım yol çalışması devam ediyor. Kar yolları fena kapamış. Köye giremiyoruz.
Araçtan bir haber yok mu?
Araç şimdi geldi komutanım. Siz yönlendirmişsiniz galiba. Bütün köye yardım edeceğiz. Siz merak etmeyin. Yanımızda tabip Asteğmen de var. Şimdi teyzeyi almaya gidiyoruz.
Sağ olun. İyi ya da kötü durumdan beni haberdar edin.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Seyfi bana Naci Tosun'u çağırır mısın?
Emredersiniz komutanım.
Şşt, beyler. Hadi bakalım. Bahisler açıldı. Yok mu bahis oynayan? Bahis.
Ya hala bahis diyor adam ya. Yok abi bu sefer kesin ben bu adamı döveceğim.
Kadir abi, sakın, sakın ha. At abi beni memlekete gönderecek.
Tamam, tamam.
Anam, abicim ya anama doktor kardeşlerime para gönderecek. Okul parası abi.
Ha, dur. Şimdi Ati, bu lafın ardından biz sana böyle bakınca sen de Tosun'u memlekete nasıl göndereceğini bize anlatacaksın. Evet Ati, seni dinliyoruz. Nasıl gönderiyorsun Tosun'u memlekete?
Evet. Tosun'u memlekete nasıl gönderiyorsun? Söyle bakalım.
Şimdi canlarım ciğerlerim. Siz ilk olaraktan bahis oynuyorsunuz ya. Bu planın birinci aşamasıydı.
Dur.
Elde...
Hı. Hani herkes Levent Üsteğmen'e oynarsa kazanamam diyordun. Ne oldu şaşkın?
<laughs> Canım ciğerim. Ben onu ayarladım, sen hiç merak <laughs> etme. Kendime göre bir takım riskler alıyorum işte. Herkes elini cebine atacak da ben duracak mıyım? Ben de Tosun kardeşim için elimi cebime <laughs> atmaya gerek yok. <laughs> Bahisler açıldı. 5'e 10, 10'a 20, 20, 40. Bahis yürü.
Yok be abi, nereye bahis oynuyoruz ki? Bizim cepte para olsa toplayıp Tosun'a verip memlekete yollayacağız.
Hadi şanslı günündesin. Kaynanan seni seviyor. Tosun. Bak bu Helga. Helga bu güzel fotoğrafını gerekirse öteki koğuşlara okuturum arkadaşlar.
Beyler. Tosun, Levent Üsteğmen çağırıyor, hemen acele.
Niye ki?
Bilmiyorum. Hadi bekletme.
Ben gideyim o zaman.
Şşş, Seyfi. Ya gerçekten kötü bir haber mi var?
Anam, çocuğun içine doğdu demek.
Ben şimdi korkmaya başladım sanki ha.
Yok be abicim. O kadar da önemli bir şey değildir yani. Bilmiyorum da tabii.
Tabii beyler, bence biz de arkasından gidip bir bakalım derim be.
Doğru diyorsun, gidelim.
Hadi, hadi. Bahisleri oynayalım öyle gidelim. Bahis açmıyoruz. Bahisleri açmadık. Bahis Gel oğlum, gel oğlum, gel, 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 gel.
diyor, ben elimin tersine bir tane çarpacağım.
Gel.
No.
Ama bu. Bahis.
Gel.
Komutanım, beni emretmişsiniz. Kötü haber mi? Bakın kötü haberse alıştıra alıştıra söyleyin komutanım.
Naci, bir sakin ol. Ha? Alo. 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 Bir daha deneyelim.
Kadir abi ne diyor, duyuyor musun? Ya, hakikaten kötü haber miymiş kanki ya? Ya beyler, Allah Allah, sessizlik ya. Kadir abi.
Alo. Üsteğmen Levent Yılmaz ben. Tamam.
Alo. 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 Kesildi. Komutanım siz niye söylemiyorsunuz? Kötü haber değil mi? Ben anladım. Anama bir şey oldu.
Naci. Bir sakin ol, sakin.
Abi Tosun ağlıyor.
Ana ne diyorsun la? Anam.
Er Naci Tosun, bir saniye.
Oğlum, aslanım. Boylarına kurban oldum.
Anam.
Nasılsın aslanım? Yolunda öyle.
İyiyim anam. Kurban oldum. Sen nasılsın? Öksürün nasıl oldu?
Hey hey, geçti gitti. Benim evhamlı kuzum. Allah devlete eskere zeval vermesin. Esker yolları açtı. Kuş gibi aldı beni telefona getirdi. Burada eskeri gördüm ya, seni görmüş gibi oldum.
Canım anam. Soğukla anam nasıl? Üşüyor mu?
Bacamız tutuyor çok şükür. Senin sırtın pek mi oğlum?
Şşş, geliyor, geliyor, geliyor.
Komutanım, komutanım ben elinizi öpeyim komutanım.
Tamam Naci, saçmalama.
Komutanım, bundan sonra öl deyin öleyim.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Komutanım biz...
Komutanım biz Naci'yi merak ettik. Acaba köyünden kötü bir haber mi var diye.
İyi. Kendisine sorun.
Kanki ne oldu?
Levent Üsteğmen. Anamla konuşturdu beni.
İyi miymiş bari?
İyiymiş, iyiymiş.
Oh. Şşt, beyler, o zaman Levent Üsteğmen için.
Levent Üsteğmen, Levent Üsteğmen, Levent Üsteğmen, Levent Üsteğmen.
Sus sus sus. Ne? La bugün Amerikalı ile Levent Üsteğmen'in atış düellosu vardı.
Abi doğru değil mi? Nasıl unuttuk biz onu?
Ana yürüyün lan o zaman lan.
Hadi.
Arkadaşlar Levent Üsteğmen nerede?
<laughs> Siz hepiniz Levent Üsteğmen oynamıştınız değil mi? <laughs> Bak oğlum başta söyleyeyim ha. Levent Üsteğmen gelmezse hepiniz hükmen mağlup sayılırsınız.
Sen kimsin be?
Atilla Güven. Çift T çift L ne olacak?
Çift yüz yani. <laughs> Geldi.